Biz kısık sesleriz. Minareleri sen ezansız bırakma Allaah'ım. Ya çağır şurada bal yapanlarını, ya kovansız bırakma Allaah'ım. Mahyasızdır minareler, göğü de kehkeşansız bırakma Allaah'ım. Müslümanlıkla yoğrulan yurdu, Müslümansız bırakma Allaah'ım. Bize güç ver, cihat meydanını pehlivansız bırakma Allaah'ım. Kahraman bekleyen yığınlarını kahramansız bırakma Allaah'ım. Bilelim hasma karşı koymasını, bizi cansız bırakma Allaah'ım. Müslümanlıkla yoğrulan yurdu, Müslümansız bırakma Allaah'ım. Yarının yollarında yılları da Ramazansız bırakma Allaah'ım. Ya dağıt kimsesiz kalan sürünü, ya çobansız bırakma Allaah'ım. Bizi sen sevgisiz, susuz, havasız ve vatansız bırakma Allaah'ım. Müslümanlıkla yoğrulan yurdu, Müslümansız bırakma Allaah'ım.